Herkese merhaba. Asya ve Pasifik Matematik Olimpiyatlarının iki bin on beş sınavından bir soruyla karşınıza geldim. Siz öncelikle videoyu durdurup biraz kendi başınıza düşünün. Şimdi diyor ki S diye bir küme var ve bu küme birden büyük tam sayılar kümesidir. İşte iki, üç, dört şeklinde gidiyor. Peki S'in elemanı olan tüm A B'ler için F A çarpı F B'nin F A kare B kare eşit olmasını sağlayan bir F S'ten S'e fonksiyonu var mıdır diye soruyor. Yani bakın aradığım şey şu. Öyle bir f fonksiyonu arıyorum ki hem bunun domaini tanım kümesi hem de değer kümesi S olsun. Bunlar iki, üç, dört şeklinde gidiyorlar. E burası da iki, üç, dört şeklinde gidiyor. Bakın buradan aldığım bir elemanla başka bir elemanın görüntülerini çarpıyorum. Mesela şurası F A, şurası F B olsun. Daima arkadaşlar ben bu F A'nın F B ile çarpımının F A kare B kare eşit olmasını istiyorum. Mesela örnek yapalım. İşte F yediyi aldım. F sekizi aldım. Çarptım bunların ne oldu? elli altının karesi. Mesela F işte üç bin yüz otuz altı mı yapıyor? İşte üç bin yüz otuz altı olacak mesela. Tüm A B'ler için böyle bir f fonksiyonu var mıdır diye soruyor. İlk hissim şu. Böyle bir f fonksiyonu olması muhtemelen mu- mümkün değildir. Neden? Çünkü bakın F A ile F B'yi çarpıyor. Şimdi ben F A ile F B'yi çarptım. Daha sonra F C'yi getirdim buraya. E siz şunların ikisini çarptığınız zaman burası ne oluyor arkadaşlar? F A kare B kare oluyor. Daha sonra F C ile çarptığınız zaman bakın burası F A üzeri dört, B üzeri dört, C kare oluyor. İkisinin çarpımının karesini aldım. Ama ben bunların yerini değiştirseydim de normalde matematikte bunların her biri birer tam sayı oldukları için fark etmezdi ki. Mesela önce B ile C'yi sonra A'yı çarpıyor olsaydım. Bakın bunların ikisinin çarpımı F B üzeri dört, C, e, C kare B kare olurdu. F A ile çarptığınız zaman da F B üzeri dört, C üzeri dört A kare olurdu. Bakın şunların içleri değişiyor ama dış kısımları aynı. Yani bunlar birbirlerine eşit olmaları gerekiyor. Buradan çok yüksek ihtimalle bir çelişki gelecektir diye düşünüyorum. Ve bu sezgimi kullanıyorum. Bakın diyorum ki F A, F B, F C'yi bir çarpalım. F A, F B, F C. Biraz önce yaptık. Burada F A ile F B'yi çarpınca zaten F A kare B kare geliyordu. Onu da F C ile çarptığınız zaman F A üzeri dört, B üzeri dört, C kare geliyor. Şimdi burayı bir ayıracağım arkadaşlar. Bunlardan biri dışarıda kalsın, diğerleri içeride kalsın. Mesela burayı nasıl ayırabilirim? F A kare. Bakın buradan B'yi alalım, bir de C'yi alalım. C kare ile zaten işim bitti artık. Bakın buradan da bir tane F B alalım. Şimdi ben bunu bu şekilde ayırdım. Peki bunu farklı şekilde nasıl düşünebilirdim? Yine yukarıdakine benzer bir şey yapacağım. Bakın ama bu sefer yerlerini değiştireceğim. Yani diyeceğim ki F A, F C, F B olarak alayım. Önce A ile C'ye çarptığınız zaman ne olacak? İşte F A kare C kare olacak. Daha sonra onu F B ile çarptığınız zaman da A üzeri dört, bakın B kare, C kare şek-, e, B üzeri dört, e, C üzeri dört, B kare şeklinde gelecek değil mi?
Şimdi aynı yukarıdaki gibi ayırıyorum. Bakın aynı f a kare b c olarak ayırdım. Ama ondan sonra f c geliyor burada. Yani ben hangi a b c'yi alırsam alayım. Do-, dola-, daima ne oluyormuş? Şunların ikisi birbirine eşit. Eğer onların ikisi birbirine eşitse ben burada arkadaşlar f a kare b c'nin sıfır olmadığını biliyorum. O zaman gönül rahatlığıyla iki tarafı da f a kare b c'ye bölebilirim. Nereden biliyorum? Zaten bunların değer kümesi S. Yani zaten arkadaşlar ben alabileceği değerlerin en azından iki olabileceğini biliyorum. Dolayısıyla bunlar gönül rahatlığıyla şöyle birbirlerini götürecekler. Bakın götürünce ne gelecek? Gittiniz gittiniz. F B F C'ye eşit gelecek. Yani ben hangi B ile C'yi alırsam alayım, hangi B ile C'yi alırsanız alın. Yani iki, üç, dört, S kümesindeki tüm B C'leri alın. Her zaman ne geliyor? F B F C'ye eşit geliyor. Bunun anlamı şu. Demek ki F fonksiyonu sabit demek. Yani F B eşittir F C diyor ki bana. Diyor ki F sabit fonksiyondur. Çünkü dediğim gibi bakın ben B yerine iki, C yerine üçü de alsaydım birbirlerine eşit olacaklardı. üç ile beşi de alsaydım, iki ile beşi de alsaydım, iki ile bir milyon da alsaydım birbirlerinden farklı olmaları mümkün değildi. Diyor ki F sabittir. Ama F aynı zamanda hangi özelliği sağlıyor? F A çarpı F B F A kare B kareye eşittir diyor. E madem sabit fonksiyon, o zaman burada bunların hepsine M diyebiliriz. Yani F A da M'e eşit değil mi? Nasıl olsa sabit. F B de M'e eşit. F A kare B kare de M'e eşit. Ama ben bunları çarptığım e, M eşit pardon. Ben bunları çarptığım zaman ne görüyorum? M çarpı M M'e eşit. Şimdi M'i zaten sıfır olamayacak. Hadi çözerim burayı direkt. M kare eşittir M. M'i sol tarafa gönderdim. M kare eksi M sıfır. Dolayısıyla M ile M eksi birin çarpımı da madem sıfır, o zaman M ya bir ya da sıfır değerini alabiliyor. Fakat bu mümkün değil. Çünkü M benim değerimdi. Fakat ben değerlerimi S kümesinden alıyordum. Yani eğer bu durum mümkün olsaydı M bir ya da sıfır gelmek zorunda olacaktı. Bu mümkün değil. Değil mi? Çünkü bu durumda arkadaşlar ben değer kümemi değiştirmek zorunda kalacaktım. Demek ki S'ten S'e tanımlı bu şekilde bir f mümkün değilmiş. Yazalım onu. bir ve sıfır eleman değildir S'in. O halde böyle bir f yoktur. Bu kadar. Şimdi S almak isteyenler için ekranı küçültüyorum. Aklınıza ne takılırsa yorumlarda sorabilirsiniz. Ve buraya kadar izlediyseniz de kanala abone olmanızı ve videoyu da beğenmenizi rica ediyorum.